על מותם של יגב בוכשטב ואלכס דנציג בשבי החמאס.
Netanyahu Amerika Birleşik Devletleri'nde, İsraillilerse onu protesto etmek için sokaklarda. Amerika Birleşik Devletleri ziyaretinde protestolarla karşılanan Netanyahu, ülkesinde de protestoların hedefinde.
İsrail Başbakanı Benyamin Netanyahu bugün A B D Kongresi'nde konuştu. Tel Aviv'de ise İsrailli rehine yakınları Netanyahu'nun rehine politikalarına tepkili. İsrailli rehine yakınları bir an önce anlaşmaya varılmasını isterken Netanyahu'nun kongrede yaptığı konuşmayı hayal kırıklığı olarak nitelendiriyor.
Gazze'deki İsrailli rehinelerin yakınları ve onlara destek veren İsrailliler, Hamas'la anlaşma yapılması ve rehine takası talebiyle Tel Aviv'de protestolar düzenledi. Netanyahu'nun Washington'da Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nde hitap ettiği sırada İsrailli rehine aileleri de Tel Aviv'de toplandı. Rehine aileleri Netanyahu'dan takas anlaşması, Hamas'la ateşkes ve erken seçimlere gidilmesini talep etti. Aileler anlaşmayı kabul etmesi için Amerika Birleşik Devletleri yönetiminden Netanyahu'ya baskı yapmasını istedi. Göstericiler Başbakan Netanyahu'yu rehinelerin hayatını önemsememekle ve sadece kendi siyasi çıkarını düşünmekle suçladı. T R T Haber'e konuşan Sharon Calderon, Netanyahu'ya tepkili rehine yakınlarından biri.
Mister Netanyahu, the only thing that he cared, this is his chair in the government.
Netanyahu'dan duymak istediğimiz tek şey şuydu: Anlaşma sağladık, rehineleri geri getireceğiz.
This is the only thing that cared, this is his chair. Okay?
Ama o bunu söylemedi.
He doesn't care about the one hundred twenty citizens of his country.
Ancak biz durmayacağız. Netanyahu'nun önemsediği tek şey koltuğu.
He doesn't care about us.
Tek umursadığı şey bu. Kendi ülkesinin vatandaşı olan yüz yirmi rehine onun umurunda bile değil.
We are, they left us alone at October seventh.
Biz onun umurunda değiliz.
I've been at the safe room for thirty-four hours without anyone that came to
Bu hükümet bizi yedi Ekim'de yalnız bıraktı.
Gazze'deki İsrailli rehinelerden Gadi Moses'in oğlu Yair de Netanyahu'nun Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'ndeki konuşmasını hayal kırıklığı olarak nitelendirdi.
We're disappointed because we hope
Hayal kırıklığına uğradık çünkü Netanyahu'dan anlaşma sağlayacağız demesini bekliyorduk. Bu rehine anlaşması taslağını kendi sunmuştu, şartlarını kendi koymuştu. Ama şimdi anlaşmayı baltalayan da kendisi.
and now he's uh, preventing.